Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler de sizlerle birlikte gerçekten daha iyi olmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir örnek hazırladım sizlere. Yine farklı ve güzel duran bir model olacak. Şu şekilde örneğimi göstererek sizlerle birlikte neler yapacağımızı anlatmak istiyorum. Hem ajurlu hem de kahve çatlaklı bir modelimiz olacak. Her ipte, her kalınlıkta bir yünle uygulayabileceğiniz bir model. Biraz aşamalı, yaklaşık 30 sıra civarı bir anlatımı mevcut ama ben sizlerle birlikte tane tane herkesin anlayabileceği şekilde anlatmayı planlıyorum. En az modelimiz için 2 desen çalışması yapmamız gerekiyor ve buradaki bir tane desenim için toplam 14 tane ilmek gerekli. 14 ve 14'ün katlarında sayımızı attıktan sonra sonunu kahve çekirdeğiyle bitirmemiz lazım. O yüzden artı 3 ilmek ekliyoruz. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi ekliyoruz. Toplam 33 tane ilmek var şişimde. 2 desen çalışması yapacağım sizlerle birlikte. İstediğiniz bir lastiği ya da birkaç diş haroşa boyunu uyguladıktan sonra örneği ön yüzden kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki 3 tane ilmeğimizi kahve çekirdeği yapacağız. Bunu herkesin bildiği bir model. 3. ilmeği 2 ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıp birinci ilmeği düz, ortaya bir arttırma ve daha sonraki ilmeği de tekrar düz örerek yine 3 adet ilmeğe çıkıyoruz. Araya 4'er tane ters ilmek örerek ilk kurulumu yapacağız. 4 ilmek ters ördüm. Bir sonraki kahve çekirdeğime geldim. Yine 3. ilmeği 2 ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm. Ortaya bir tane ilmek arttırdım ve tekrar bir tane düz ilmek ördüm. Devam ediyorum. Yine araya 4 adet ters ilmek örüyorum. Ve buraya geldiğimizde toplam 14 ilmekli bir desenimi tamamlıyorum. Şimdi ikinci deseni hemen yanına kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce kahve çekirdeğimizi yapacağız. Üçüncü ilmeği 2 ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm, ortaya bir ilmek arttırdım ve tekrar bir düz ördüm. Arada 4 ilmek tersimiz var. Ve yine kahve çekirdeğimizi yapıyorum.
Ortaya artırmayla birlikte bu kahve çekirdeğimizden sonra tekrar 4 tane ters ilmek örüyoruz ve 14 adetli ikinci desenimizi de burada tamamlamış oluyoruz. Artı 3 ilmek dediğimizde başlangıcı kahve çekirdeğinin sonunu da bu şekilde kahve çekirdeği örneğiyle bitiriyoruz. Onu da uyguladıktan sonra kenar ilmeğimi örüp birinci sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğimiz dediğim gibi biraz uzunca bir model. Tersine gelen sıraları ben yine özellikle püf noktaları varsa göstereceğim. Kahve çekirdeği örneğimizi 3 ters, araları da 4 düz olarak öreceğiz. Yani ilmekleri tersinde nasıl görüyorsak o şekilde çalışıyoruz. Ters olanları ters, düz görünenleri düz. 3 tane tersim, 4 adet düzüm olacak şekilde sıra boyuna kadar gidiyorum. Kahve çekirdeklerim ters, ara ilmeklerim düz. 4 ilmek düz. 3 ilmek ters, 4 ilmek düz. Bu şekilde yaparak örneğimizin tersindeki ikinci sırasını ve bundan sonraki sıraları da bu teknikle uygulayacağımız için sadece ön yüzdeki kurulumla devam edeceğim. Üçüncü sıra ön yüze geliyorum. Kenar ilmeğimizden sonra kahve çekirdeği örneğimiz var. Buraya bir işlem yapmayacağız. O yüzden onları 3 düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3 ters örüyorum. Dördüncü tersle ikinci kahve çekirdeğinin birinci düz ilmeğini açacağız. Yani şuradaki ajurlu bölümü, bakın birincisini ördük, ikincisini açıyoruz. O yüzden bir terste bir düzün ikisini birlikte sağ tarafa doğru kestim. Bir tane ilmek arttırdım. Ortaya bir düz ördüm. Tekrar bir adet ilmek artırıp bir düzle bir tersi de bu defa yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Buraya da 3 adet ters ilmek örüyorum ve örneğimin ilk desenini bitiriyorum. İkinci desene başlıyoruz. Kahve çekirdeklerimizi biliyorsunuz bir sıra bağlıyoruz, bir sıra boş örüyoruz. Bu sıra boş sıramız, o yüzden 3 düz olarak örüyorum. Tekrar 3 adet ters örüp sıradaki kahve çekirdeğimi açmaya başlıyorum. 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim, ilmek artırdım, ortaya bir düz ördüm. Tekrar ilmek artırıp bir düzle bir tersin yönlerini çevirip ikisini sola doğru kestim. Ve burada da 3 adet ters kaldı. Devamında en sonda da kahve çekirdeği modelimiz var. Onu da 3 adet düz olarak örüp sıramızı tamamlamış oluyoruz. Tersinde düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp 5. sıra ön yüze geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bu sıra kahve çekirdeğimizi yapacağız. 3. ilmeği 2 ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm. Ortaya bir arttırdım ve tekrar bir düz ördüm. Şimdi bu sırada 2 adet ters ilmek öreceğim. Kalan bir terste ilk düz ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Dolayarak kesilen ilmeğin yerine arttırıyorum. Ortada 3 düzüm oluştu. Onları örüyoruz 3 düz olarak ve yeniden arttırıp bu defa bir düzle bir tersin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. 2 ilmek ters. Şimdi ikinci desenimize geçeceğiz. Buradaki kahve çekirdeğimizi de oluşturuyoruz. Bağladıp araya bir düzle çoğaltarak yapıyoruz. Tekrar 2 ilmek ters, 2 ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kestik. Dolayarak ilmeğimizi artırdık. Ortada oluşan 3 adet düzümüzü ördük. Tekrar artırıp bu defa bir düzle bir tersin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. 2 ilmek ters ve son kez kahve çekirdeğimizi de buraya yapıyoruz. Başlangıç ve sonlar aynı teknikle ilerliyor. Kahve çekirdeğimi yapıp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. 7. sıra ön yüze geldim. Kahve çekirdeğimi bu sıra işlem yapmadan 3 düz olarak boş olarak örüyorum. Bir adet ters örüp kesimlere başlıyoruz. Birinci sağ kesimimi yaptım. Dolayarak ilmeğimi artırdım. Şimdi orta bölüm 5 tane düz ilmek olduktan sonra ikinci kesimlerimize başlıyoruz. Buradaki ikinci ajur kesimini şu şekilde de göstereyim. Bakın birincisini yapmıştık. Şimdi bu sıra artık ikinci ajur deliğimizi açıyoruz. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru ikinci kez kesiyorum ve buraya ikinci artırmamı yapıyorum. Ortada bir düzüm var. Doladım. İki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru birinci kesimim. Tekrar ikinciye doladım. Yine iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru ikinci kesimimi yaptım. Bir adet ters örüp kahve çekirdeğimi boş olarak geçiyorum.
İkinci desene başlıyoruz bu şekilde. Tekrar bir ters. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. İlmek arttırdım. İkinci kez iki ilmeğimi birlikte sağ tarafa doğru kestim. İlmek arttırdım. Ortaya bir düz. Tekrar ilmek arttırdım. İki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru birinci kesimimi yaptım ve ikinciye tekrar arttırıp ikinci sol kesimimi de yapıyorum. Burada da bir adet tersim ve daha sonra da kahve çekirdeğim için 3 tane düzümüzü örüp sıramızı tamamlıyoruz. Geldik ön yüze, örneğin 9. sırasına. Kenar ilmeğimi örmeden alıp kahve çekirdeğimi bağlıyorum. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz örüp ortaya bir artırıp tekrar bir düz ördüm. Şimdi burada artık son ters ilmek kaldı. Hemen kesimle başlıyoruz. Sıradaki iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Arkasına dolayarak ilmeğimi artırıp yine bir artırmayla bir düz ilmeğim var. İkinci sağ kesimi yapıp ikinci artırmamı da yapıyorum. Orta bölümde 3 adet düzümüz var bu sırada. Onları örüyorum ve sol kesimlere geçiyorum. Sol kesimlerde önce artırıp sonra iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. İkinci kez artırıyorum. Yine iki ilmeğin bir düzle bir ters burası. Yönlerini çevirip sola doğru kestim. Kahve çekirdeğine geldiğimizde örneğimizi yapıyoruz. İlmeği yandan bağlayıp bir düz bir dola bir düz olarak ördüm. İkinci desende aynı tekrar yapıyoruz. Sıradaki iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip ilmek artırdım. İkinci kez yine iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip ikinci artırmamı yaptım. Ortada 3 tane düzümüz var. Bir ilmek artırıp iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Tekrar ikinci artırmamdan sonra yine bir sol kesim ve en sona geldiğimizde son kahve çekirdeğimizi de bağlayıp sıramızı burada bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Tersinde artık hiç düzüm kalmadı ve baştan sona ters olarak örüp şimdi artık buradan sonra kapatmaya başlayacağız arkadaşlar. Üçüncü ajurumuzu da yine bu sırada açmış olacağız. Baştaki kahve çekirdeğim artık burada kapanıyor. Kenar ilmeğimizden sonra 3 tane ilmeğimiz vardı. Bunun 2 tanesini örüyorum. Kalan bir düzde sağ kesim ilmeğimi ikisini birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum.
Dolayarak ilmeğimi arttırdım ve bu defa ikinci kez sağ tarafa doğru ilmeklerimi kesiyorum. Tekrar artırdım. Dediğim gibi ortada 5 adet düz ilmeğiniz olduğunda yine ajurumuzu açıyoruz. Yani üçüncü ajurumuzu açıyoruz. Yine iki ilmeği üçüncü kez sağ tarafa doğru kesiyorum. Dolayarak ilmeğimi arttırdım. Bir tane düz ördüm. Şimdi sol kesimlere başlıyorum. Önce bir ilmek artırdım. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. İkinci artırmamı yaptım. Yine iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Üçüncü artırmaya geldikten sonra yine bir düz ve kahve çekirdeğimdeki ilk ilmeği alarak sola doğru üçüncü kesimimi yaptım. Bir adet düz ilmek ördükten sonra ikinci desenime geçiyorum. Yine birinci sağ kesimi artırdım. İkinci sağ kesimi yine artırdım. Bakın artan ilmekle arkasında normal ilmek olacak. Üçüncü sağ kesimi de yaptıktan sonra tekrar artırıyorum ve ortaya bir düz örüyorum. Sol kesim artırmasını yaptım. İki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kestim. İkinci artırmamı yapıp yine iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Üçüncü artırmamdan sonra yine başlangıçta olduğu gibi kahve çekirdeğimin bir ilmeğini alarak sola doğru kesiyorum ve en sonunda da yine baştaki gibi iki tane ilmeğimiz kalıyor. Onları da düz örüp sıramı tamamlamış oluyorum. Ve geliyoruz tekrardan modelimizin ön yüzüne 13. sıramıza. Kenar ilmeğimizden sonra burada üçlü kesim yapacağız arkadaşlar. Bir tane ilmek arttırıyorum. Bir ilmeğin yönünü çevirip örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip örmeden aldığım ilmeği üzerinden boşluğa bırakıyorum ve dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Üçlü kesimi yaptıktan sonra bir arttırma, bir normal ilmek, ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Arkasına ilmeğimi artırıyorum ve tekrar ikinci sağ kesimimi yapıyorum. Yeniden artırıyorum ve burada görülen ortadaki 3 tane ilmeğimiz var. Bunların üçünü de düz olarak çalışıyorum. İlmeğimi arttırdım. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum.
Tekrar ilmeğimi artırdım. Yine sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Yeniden ilmeğimi üçüncü kez artırdıktan sonra üçlü kesim yapacağım. İki desen arasına birinci ilmeği örmeden aldım. Kalan ikisini sağ kesime doğru yapıyorum. Bunu da üzerinden boşluğa bırakıp yeniden arttırıyoruz ve ikinci desen için ilk sağ kesimim arkasına arttırdım. İkinci sağ kesimim yine arkasına ilmeğimi arttırıyorum. Ortanızda 3 tane ilmeğiniz olacak. Üçünü de düz olarak çalışıyoruz. Tekrar arttırdım. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola kesiyorum. İkinci artırmamdan sonra ikinci kez yönlerini çevirdiğim ilmeklerimi sola doğru kesiyorum. Tekrar artırıp burada sonda da üçlü kesimimi yapacağım. Birinci ilmeği örmeden aldım. İkisini birlikte sağ tarafa doğru kesip bunu da üzerinden boşluğa bırakıyorum. Ve dolayarak ilmeğimizi artırıp en son kenar ilmeğimi örüyorum. Tersinde ilmekleri gördüğüm gibi uyguladıktan sonra şöyle göstereyim. Şimdi artık biz bu orta bölümdeki 3 ilmeğin üzerine kahve çekirdeğimizi kurmaya başlayacağız. O yüzden sağında ve solundaki arttırmalarımızı artık ters olarak öreceğiz arkadaşlar. O yüzden dilerseniz arka yüzden düz örüp de öndeki görüntüsünü ters de yapabilirsiniz. Ama çok büyük bir önemi yok. Bu şekilde de terse çevirerek ilerleyeceğiz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Hemen bakıyoruz şöyle arkadaşlar. Artırma ilmeği var ve bir tane sabit ilmek var. İkisini birlikte sağ tarafa doğru kesip ilmeğimi arttırıyorum. İkinci kez ilmeklerimi sağ tarafa doğru kesip ilmeğimi artırıyorum. Bakın bu artırılan ilmeği artık terse çeviriyoruz ve bir ters olarak görüyoruz. Ortadaki üçlü ilmeği kahve çekirdeğimizde uygulamaya başlıyoruz ortaya. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm, bir arttırdım ve tekrar bir düz örüp buraya sıradaki ilmeği, pardon artırmıyorsunuz buraya, buradaki artırma ilmeğini terse çeviriyorsunuz. Yani burada ortadaki kahve çekirdeğinin sağında ve solunda ters ilmeklerimiz artarak devam edecek. İlmeğimi arttırdım. Sol kesimlerime başlıyorum. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim.
Tekrar artırdım. Yine iki ilmeğin yönlerini ikinci kez sola doğru kesiyorum. Ortaya bir düz ördüm. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip arkasına ilmek artırdım. Yine ikinci kez sağ kesimi yapıyorum. Arkasına ilmeğimi arttırdım. Bir ters ördüm. Kahve çekirdeğimi uyguluyorum orta bölüme. Bir düz, bir dola, bir düz. Tekrar yanına bir ilmek ters örüp ilmeğimi dolayarak artırıyorum. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. İkinci kez artırdım. Yine iki ilmeğin yönlerini sola doğru kestim. Kalan iki tane ilmeğimiz var. Onları da düz olarak örüp sıramızı tamamlamış oluyoruz. Tersi de ilmekleri gördüğüm gibi örüp 17. sıra ön yüze geliyorum. 3 adet ilmek yan yana geldiği zaman bilin ki üçlü kesim yapacağız demektir. Bir ilmek artırıyorum. Birincisini örmüyorum. Kalan ikisini sağ kesim yapıp bunu da onların üzerinden boşluğa bırakıyorum. Üçlü kesim için artırmamı yaptıktan sonra birinci sağ kesimimi yapıyorum ve dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Bakın bu noktada iki tane tersimiz olacak artık. Ben bunu arkada düz olarak ördüm. O yüzden önden bu şekilde ters olarak gözüküyor. Ve iki ters olarak örüyorum. Kahve çekirdeğimi işlem yapmayacağım için 3 ilmek düz örüyorum. Ve hemen bakın yine bir ters. Bakın bunu da normal ördüm. O da böyle gözüküyor. Onu da terse çevirip tekrar ilmek artırıyorum. Yani bir şey fark etmiyor. Sola doğru kestim. Buraya geldiğimizde yine üçlü kesim yapacağız. 3 ilmek yan yana geldi mi üçlü kesim yapıyoruz her zaman. Bir artırdım. Birincisini örmedim. İkisini birlikte kesiyorum ve bunları üzerinden boşluğa bırakıyorum. Tekrar artırdım. 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. İlmeğimizi artırdıktan sonra 2 ilmek ters ördüm. Kahve çekirdeğim için 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters. İlmeğimizi artırdık. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestikten sonra sonda da 3 adet ilmeğiniz kalması gerekiyor. Önce bir arttırdım. Bir örmeden alıp ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesip ilmeğimi artırıyorum. Pardon, üzerinden atıyorum ve daha sonra ilmeğimizi artırıp sıramızı tamamlıyoruz. Ben orada artırmayı unuttuğum için bir sonraki sırada onu düzelterek devam edeceğiz. Kenar ilmeğimizden sonra 19. sıramda 2 tane ilmek düz örüyorum.
Ve sıradaki iki ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. İlmeğimi artırdım. 3 adet ters ilmeğim oldu bu sırada ve kahve çekirdeğimi tekrar bağlayacağım. 3. ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz örüp ortaya bir artırıp tekrar bir düz ördüm. 3 ilmek ters örüyorum. İlmeğimi artırıyorum ve sıradaki iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Ortada bir düzüm var. 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. İlmek artırdım. 3 adet ters ilmek ördüm. Tekrar kahve çekirdeğimi yapıyorum. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm. 3 ilmek ters. İlmeğimizi artırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Ve sonda şu an benim bir tane ilmeğim gözüküyor. Normalde burada iki tane olacaktı fakat az önce burada biliyorsunuz ki sizlerle birlikte üçlü kesim yaptığımızda atmayı unuttuk. O yüzden burayı siz de böyle kaçırırsanız bu desenin güzel yanı başlangıçta nasıl kaç tane ilmeğimiz varsa biterken de o kadar ilmeğimiz olması gerekiyor. Şuradan hemen ilmek alarak burayı da iki düz olarak bitirip sıramı tamamladım ve yine ön yüze örneğimin 21. sırasına geçiyoruz. Kenar ilmeğimden sonra artık son 3 tane düz ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Burada demek ki üçlü kesim yapacağız demektir. Tekrar bir artırdım. Birincisini örmeden sağ şişimi alıp ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve bu ilmeği onların üzerinden boşluğa bırakıp ilmeğimi artırıyorum. Buradaki ters ilmek sayımız 4 ters arkadaşlar ve artık değişmeyecek. Çünkü başlarken de biliyorsunuz 4 ters ile başlamıştık. Kahve çekirdeğime bir işlem yapmıyorum. 3 düz ördüm. Devamında 4 ilmek ters ve ortaya geldiğimde yeniden üçlü kesim yapacağım. Bir artırdım, örmeden alıp ikisini birlikte kesiyorum. Bunu da üzerinden boşluğa bırakıyorum. İlmek arttırdım. Yeniden 4 adet ters ilmek örüyorum. Ve sonrasında kahve çekirdeğime geliyorum. Bunu 3 düz olarak çalışıyoruz.
4 ilmek ters ve en sonunda da son 3 ilmeğimiz kalıyor. Buraya önce bir artırma, sonrasında örmeden aldım. 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip üzerinden boşluğa bırakıyorum ve ilmeğimizi artırıp kenar ilmeğimizi örerek ön yüzdeki 21. sıramızı bitirip yine 23. sıraya geliyoruz. Aslında burada artık ajur bölümümüzü tamamen bitirmiş olduk. Bakın burası bitti ve buradan sonra onların üzerine de yeni kahve çekirdeklerimizi oluşturmaya başlayacağız. Yaklaşık 8 sıra boyu 2 defa bağlayarak yine kahve çekirdeğimizi oluşturacağız. Ben burayı da kısa kısa sizlere bu son sıraları da göstermek istiyorum. 23, 25, 27 ve 29. sıralarda sadece kahve çekirdeğini ve aradaki tersleri örerek devam ediyoruz. Bu bizim 23. sıramız. Kahve çekirdeğimizi oluşturacağız bu bölüme. 3. ilmeği 2 ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım ve tekrar bir düz ördüm. Devamında 4 ilmek ters ve kahve çekirdeğimizi bağlıyoruz. Bir düz, bir dola, bir düz. 4 ilmek ters örüyorum. Ve buradakini de gösterelim. Son 3 ilmek var. Kahve çekirdeğimizi buraya bağlıyoruz arkadaşlar. 3. ilmeği 2 ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm, bir artırdım, bir düz ördüm ve bu şekilde sırayı tamamlıyorum. Geliyoruz ön yüze 25. sıramıza. Kenar ilmeğimizden sonra bu sıra boş sıramız, yani 3 düz, 4 ilmek ters şeklinde devam edeceğiz. 3 ilmek düz ve 4 ilmek ters. Sıra sonuna kadar aynı tekrarla bu sıramızı da tamamlayalım. Tersinde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz ve ön yüze 27. sıramıza geldiğimizde kahve çekirdeğimizi yine bağlıyoruz arkadaşlar. 3. ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm, ortaya bir artırdım ve tekrar bir düz ördüm. Arada dörder tane ters ilmeklerimiz ve 27. sıradayız. Dediğim gibi kahve çekirdeklerimizi bağlayarak bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 4 adet ters kahve çekirdeğimizi de bağlıyoruz ve tamamlıyoruz.
Şöyle bakalım. Asıl modelimize de baktıktan sonra şöyle sayalım. Bakın birinci bağlama, ikinci, üçüncü, dördüncü bağlama. Dördüncü bağlamayı da yaptık. Bakın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Dördüncü bağlamanın da boş sırası, yani örneğin 29. sırasını son kez uyguluyoruz. 29 tersiyle birlikte 30. sıradan sonra tekrar modeli yeniden kurmaya başlayacağız. Ben 29. sırayı şöyle göstereyim. 3 düz, 4 ters, 3 düz, 4 ters olarak yapıyoruz ve daha sonra modeli, yani kahve çekirdeğini bağlamaya başladığımızdan sonra bizim birinci sıramızı geri dönüş yapıp yeniden örneği uygulamaya başlıyoruz. Bu kadar basit. İnanın görüntüsü belki evet karışık olabilir ama yapımı bir o kadar kolay bir model. Buradan itibaren yine anlamayan arkadaşlarım varsa ben her sıranın başına rakamlarla birlikte yazıyorum. Birinci sıraya geri dönüş yapın ve bunun üzerine tekrar birinci sıradan itibaren kurmaya başlayın. Tek püf noktası kapatmaya başladığımız sırası, yani 13. sıraya bir dikkat ederseniz diğer sıralar hep tekrar şeklinde ilerliyor. Benim için zevkli bir örnekti. Umarım sizler de zevk alarak örürsünüz, güzel güzel modeller üretirsiniz. Bu modeli sadece bele kadar da çalışabilirsiniz. İnce iplerle şallarda, etollerde uygulayabilirsiniz. Mevsimlik olarak koton iplerle yine kazaklarda çalışabilirsiniz. Ucu açık farklı bir model. Ben de sizlerle birlikte çalışmak istedim. Umarım beğenir ve dediğim gibi uygularsınız. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar.